Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şimdi e, bu yeni icadı.
Abinin yeni icadı. Dene bakalım. Bu ne şimdi?
Şimdi
Trafik lambası.
evet. Kırmızı ışık. Dur. Yeşil, sarı ışık hazırlan.
Bekle.
Yeşil ışık geç.
Hepsini yak şimdi. Bütün hepsini yak. Aa, böyle gözükmüyor.
Ama bunu gece lambası yaparız. Bunu gece lambası yaparız.
Evet. Sen ne kadar zekisin. Gece lambası olarak kullanılır. Gece istediğinde yeşil yakarsın. İstediğinde sarı, istediğinde kırmızı.
Dört.
Abinin proje ödevi. Elif bu da
Dört. Çıksana ya. İstediğimde bunu yatarım. İstediğimde bunu. İstediğimde İstediğimde bunu yatarım. İstediğimde bunu yatarım.
benim de bunu yakarsın.
İstediğimde bunu yatarım. İstediğimde hepsini.
Çok iyi olur. Düşünsene bir de karanlıkta yandığını.
Ha.
Çok güzel değil mi? Ben beğendim, sen. Nasıl? Nasıl buldun?
Çok güzel. Baba gece lambasını.
Fişli. Fişi de var değil mi? Bayağı da uzun fişi.
İşte. Bayağı da olurmuş.
Bayağı da uzunmuş.
Aa, dondurmalarımız hazır mı?
Hayır, daha olmadı.
Bir bakacağım ya.
Tamam, fişini saralım hadi. Okula götürecek abim bunu.
Dondurma hazır mı?
Yok, daha olmadı.
Yapalım.